Erkek çocuk tüm vadinin altınla dolu olduğunu gördü. Gözlerine inanamıyordu. Tam o sırada ayağa kaydı ve yuvarlanarak altın dolu vadiye düştü. Parlayan altınları görünce acısını tamamen unuttu. Aceleyle olabildiğince fazla altın toplamak istiyordu. Ama bilmediği bir şey vardı. Buradan altın götürmek hiç de kolay bir iş değildi. Tam o sırada bir iskelet gördü ve korkuya kapıldı. Belki de bir zamanlar o da altın almaya gelmişti. Ama çocuk buna rağmen açgözlülüğünden vazgeçmedi ve altın toplamaya devam etti. O anda altınların içinden sihirli bir duman çıkmaya başladı. Ama çocuk hala altın toplamaya devam ediyordu. Bu sırada onun diğer arkadaşları adayı terk etmek üzereydi. Ancak hala altın toplayan çocuk geri dönmemişti. Bu yüzden arkadaşları onu aramaya koyuldular. Altın dolu vadinin yanında çocuğun yanmış ayakkabısını buldular. Aşağı indiklerinde yanmış giysilerini gördüler. Herkes hemen anladı. Çocuk muhtemelen hazinenin açgözlülüğü uğruna canından olmuştu. Bu sırada gemi kaptanı uzun süredir onları bekliyordu. O anda adanın üzerinde devasa ateş toplarının yükseldiğini gördü. Hemen silahlarını hazırladılar çünkü dev bir ejderha ateş saçarak gemiye doğru yaklaşıyordu. Ejderha kimseye zarar vermedi ama yine de insanlar ona ok yağdırdılar. Tam o sırada kurnaz bir fare ortaya çıkıp herkes kenara çekilsin. Bu yaratıkla ben tek başıma ilgilenirim dedi. Yukarı tırmanıp ejderhanın ayağına vurdu. Ejderha yere düştü ve korkup kaçtı. Ejderha tekrar adaya döndü ve bu sefer orada duran çocuklardan birini yakalayıp yanında götürdü. O an çocuk bir kayanın üzerinde ben Eustace'im yazısını gördü. Yani bu ejderha başka biri değil, hazine peşine düşen öz kardeşiydi. İnsanlar ejderhayı oklarla yaralamıştı. Gemi kaptanı onu iyileştirmenin sadece bir yolu var dedi. Şu mavi yıldızın yönüne gitmeliyiz. Orada uzaklarda sihirli bir ada var. Yardım sadece oradan gelebilir. Yolda deniz suyu insan formuna bürünerek bir kıza uyarıda bulundu. Oraya gitmeyin. Ama kız bunu kimseye söylemedi. Gece o sihirli adaya ulaştıklarında herkes kılıçlarını bir yere bıraktı. Bunun üzerine mavi yıldız yere indi ve bir kız şekline büründü. Kız onlara şöyle dedi. Karşıdaki adadan sihirli bir kılıç getirmeniz gerekiyor. Bu kılıçla ejderha tekrar insana dönüşecek. Ama unutmayın, bugüne kadar o adaya giden hiç kimse sağ dönmedi. Artık başka çareleri yoktu. Bu yüzden sabahın ilk ışığıyla birlikte hepsi tehlikeli adaya doğru yola çıktılar. Ejderha çok korkmuştu. Tam o sırada fare, "Ulan kör faresin sen," dedi.